Seyirciler iyi akşamlar. Tam 77 gün sonra takım oyunu ekibi olarak karşınızdayız. Dile kolay 77 gün. Süper Lig'de 84 gündür maç yok. Geri sayım var. 5 gün sonra ilk 90 dakikanın ilk düdüğün sesini bekliyoruz. Bizler de burada işte kimimiz kilo alarak, kimimiz yanarak, kimimiz maskesini takarak masamızın başında takım oyunu stüdyosundaki yerimizi aldık. Ama hepimiz Allah'a şükür ki sağlıklıyız. Dileriz ki sizler de öylesinizdir. Dileriz ki siz de sıhhatlisinizdir efendim. Evet, Erman Toroğlu Ankaragücü maskesiyle ekrana geliyor. Hocam hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
77 gün sonra kolay değildi. Bir kere her şeyden önce bu süreçte dönem dönem ekranda olduk ama hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet dileyelim. Çok emek sarf etti sağlık çalışanlarımız. Onların emeklerine sağlık diyelim. Zor bir süreç. Yüzlük yüzlük kıyısına geldik ama dikkatli olmaya devam etmekte fayda var. Şimdi nerede kalmıştık diyeceğiz ama bir hani aradan geçen zaman az bu zaman değil hocam. Dolayısıyla o VTR'ye gireceğiz. Var mı şu maskeyle ilgili bir şey, anekdot aktaracağınız? Bunlar şimdi artık Alman Ligi'nden sonra hemen her yerde moda, takımlar da bu işe en azından bir hani çorbada tuz olsun diye gelir sağlamak adına bel bağladılar.
Vallahi ben Ankaragücü bayrağı aldım. İşte Bodrum'a gönderdiler çocuklar sağ olsunlar. Yanlarına bunlardan koymuşlar. Ben de kullanıyorum.
Güzelmiş hocam. Güzelmiş. Sen sağlam bir Ankara güçlüsün.
Yani.
Her platformda söylersin onu. Güzel, gayet şık yapmışlar. Bütün takımlar da buna benzer maskeleri satışa sürdüler storelarından.
25 lirayla 30 lira arasında iyi gelir getirir tabii.
Öyle mi? İyi bir gelir kaynağı olabilir.
Güzel.
Şimdi hemen nerede kalmıştık diyelim. Şöyle bir toparlayıcı bir VTR'miz var. Onu ekrana getirelim, ardından son sürat başlayacağız. Yaklaşık 2 saatimiz var ama emin olun çok fazla konu birikti. Her şeyi konuşacağız. Ve Cuma günü bu aranın ardından yeniden Süper Lig'e döneceğiz. Nerede kalmıştık diyeceğiz. Şöyle bir kabataslak hatırladık. Arkadaşlarım ekrana haftanın programını da getirdiler. Süper Lig'de son 8 hafta, 26. hafta program ekrana yansıyor. Önümüzdeki hafta Cuma günü Göztepe Trabzonspor ve Fenerbahçe Eskablo Kayserispor maçlarıyla başlayacağız. Ligin kalan bölümünün ilk haftasına. Çünkü bu iki takım hepinizin malumu. Hemen sonrasında Salı günü Ziraat Türkiye Kupası yarı finalinde karşı karşıya gelecekler ki ATV ekranında o maçı sizlere şifresiz olarak naklen kanlı canlı bir şekilde ileteceğiz. Şimdi kolay değil. Şöyle bir not var.
Hocam 0.27'ymiş Bundesliga'da bu işlerden önce sakatlanma oranı maç başına. Şimdi 0.88'e yükselmiş. Bir de bu antrenman süreci, Reha Hocam mesela antrenman süreci İspanya'da 3 haftada şu antrenmanlara başlandıktan sonra 29 oyuncu antrenmanlarda sakatlandı ki biri de Messi. Hani Marcao yeni sakatlandığı için aklımıza gelebilir bir adale sakatlanması. Kolay değil tabii dönmek. Hocam sizinle başlayalım.
Hocam inanılmaz bir olay. Yani bunun hasarı olacak, muhakkak olacak. Zaten onun için işte 5 oyuncu değişikliği geldi, ne bileyim. Kupa maçlarında şeyde uzatma olursa bir oyuncu daha değişikliği geldi.
Tabii. Evet.
Yani insanlar her şeyi zorlayacaklar ama bu devreyi mümkün olduğu kadar hasarsız geçireceğiz.
En az hasarla.
Yani ayakta kalmak, ölmemek lazım bu devirde hocam.
Doğru hocam.
Dikkat edip ölmemek lazım. Mümkün olduğu kadar da sporun içinde olmak lazım. Mümkün olduğu kadar da hayatın içinde olmak lazım. Yani tuhaf bir şey yaşıyoruz. Kimsenin ne bildiğini ben anlayamıyorum. Televizyonları izliyorum. O kadar enteresan şeyler söylüyor ki tabii bilim adamları, doktorlar söylüyor bunu. Hiçbir şey diyemiyorum. Bilmediğim bir konu. Ama bakıyorum çok değişik yorumlar yapılıyor. Kafalar karışıyor.
Hocam tarih yazılıyor. Yani tarih kitaplarına ileride girilecek.
He?
Bu dönem yazacak tabii.
50-60 sene, 100 yıl sonra işte diyecekler sene 2020'de böyle bir virüs geldi. Covid-19. İşte dünya bu hale geldi. Bu kadar insan öldü, bu kadar insan hastalandı ve ekonomiler çöktü.
400 bin kişi öldü ya.
Ya tarih yazılıyor. Biz de o tarihe şahitlik ediyoruz.
Hakikaten öyle.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki insanlığın verdiği en büyük sınav.
Demek ki hocam o kadar tanka, tüfeğe falan gerek yokmuş be.
Tabii.
Ufacık bir şeyle <laughs> olayı halledebiliyor musun?
Evet. Tabii.
Değil mi? Herkesi hizaya getirebiliyor musun? Parası olanı, fakir olanı,
Tabii. Ezcan hocam.
kendini en büyük sananı filan herkesi hizaya getirdi bu.
Tabii. Tabii ki. Onlar için büyük ders hocam.
Amerika
Devletlere çökeceksin. Açlık, sefillik, çoluk çocuk. Öldüreceksin. O çocukların ayakları kopacak. Yok gözleri bilmem ne. Hepimiz televizyonda seyrediyoruz. Ekonominin için gideceksin başka kıtalara vesaire bilmem ne. Sonra bir virüs gelecek. Bitti. Ya Allah bu işte.
hocam
Kurban olduğum Rabbim. He?
Şimdi askere gidiyorsun ya, askere gittiğin zaman zengin, fakir herkes eşittir hani. Giyersin askerlik kıyafetini. Askerlik erkek için çok önemli bir olay. Çünkü kimin ne olduğu bellidir kıyafetin içinde. Herkes eşit. Virüs onu yaptı. Askerlik yaptırıyor dünyaya.
hocam
Yine şartlar eşitlendi değil mi?
Evet abi,
hocam
Herkes için aynı.
askerlik yaptırdı dünyaya.
veba salgınında da İspanyol gribinde de o dönemki tıp adamları, tıp insanları doğal yönlerden işte o hastaları iyileştirenlerin o dönemdeki salgına karşı neler yapılması gerektiğini okuyorum eski dille.
Bugünle birebir aynısı. Orada aynı şey söyleniyor. Temizlik, işte maske yerine orada diyor ki yüzünüzü gözünüzü kapatın. İşte mesafeye uyun, kalabalıklara karışmayın. Hep bunlar söylenmiş. Bugün de aynı şeyler yapılıyor. Geçenlerde Amerika moral olsun diye uzaya 2 dakika 45 saniyede iki astronot gönderdi. Bütün dünya aşı bulmaya çalışıyor.
Özel teşebbüs.
Ona rağmen işte dediğin gibi Allah'ın bir sınavı, insanlara verdiği bir sınav ve bütün dünya başa çıkamıyor.
Çok,
Yani şu anda ilacı bile yok, düşünün. İnsanlarımız şunu düşünebilir. Tabii Sağlık Bakanlığı olağanüstü çalışıyor. Gerçekten suda ateş yaktıklarını düşünüyorum. Yani bu süreçte inanılmaz çalışmaları var. Sağlıkçıların, hemşirelerin, doktorların hepsinin. Ama sonuçta bunun net bir ilacı yok. Aşısı hala bulunamadı. Uzun bir süreç alacak. Mutasyona uğrarsa yapılan aşı boşa gitmiş olacak. O yüzden tedbiri elden bırakmamamız gerekiyor tabii ki. Ama insanlarımız bu işe bitti gözüyle bakarsa süreç daha uzar. İşte en önemlisi ekonomiler, dediği gibi Reha Hocam'ın. Bütün dünyanın ekonomisi batar bu işte. Çünkü insanları eve hapsedemezsiniz.
hiçbir şey tabii. Ya bir de şunu söyleyeyim ek olarak, yani uzay çalışmaları Amerika'nın falan dedi.
Ekonomi biter bu sefer. Evet.
Biz bir önce futbolda girelim, en son bir şey söyleyeceğim.
Evet, evet.
Afrika'da geçen bir belgesel seyrettim, 6 milyon çocuk açlıktan ölüyormuş. Ender.
Öyle.
Evet. Şimdi sen uzaya hala bu Covid sürecinde yolluyorsun. Afrika'da açlıktan da 6 milyon çocuk küçük yaşta ölüyor.
İşte.
Bir de en son yine <laughs> söylediğiniz gibi, yani ben bazı insanlara, özellikle burada Cumhurbaşkanımız, Sağlık Bakanımız, Bilim Kurulumuz, sağlık çalışanlarımız kamu spotu ve özel sektörde reklam veriyor. Diyor ki maske, mesafe ve temizlik. Ya aşıyı bulanlar var bizim ülkede. Bize de söylesinler, biz de o şekilde yaşayalım. Ya ciddi söylüyorum ha. Yani görüyorum yollarda, orada, burada. Ya insanlara, yani kendine saygın yoksa karşındakinin olması gerekir ya, Allah korusun. Ya sende herhangi bir sıkıntı olmayabilir. Karşındaki olabilir, kronik bir hastalığı olabilir. 50 kere bununla ilgili de hem Cumhurbaşkanımızdan başta olmak üzere herkes, bakanlar, evet, işte kim varsa A'dan Z'ye bununla ilgili, yani hem konuşuyorlar hem de görsel bununla ilgili sosyal medya olsun, bırak televizyonu, birçok şey dönüyor olumlu. Yani insanlar birazcık bunlara hassasiyet göstermeli ve saygılı da olmalı.
Özellikle şu hafta sonunda biraz o sosyal mesafe işini bayağı bir revize ettik. Herkes gayet metrekareye bir
Evet. Sahillerde, evet,
Size
sahillerde 4-5
evet, evet.
başka bir şey anlatacağım.
kişi düşüyordu.
Başımdan geçen aşı olayını söyleyince aklıma geldi.
Aa, onu konuşuyorduk hocam.
Hocam <clears throat> ben gençken işte ergenlik filan 12-16 yaş filan. Hocam yüzüm kaç?
Bir 15-20 yıl önce yani.
<laughs> Abi yüzüm inanılmaz sivilce. Eğer bir yere yatmaya gidersem yastık kılıfı götürüyorum yanımda. Otobüste filan görüyorlar. Kardeşim şuraya git buraya git diyorlar. Biri dedi ki Refik Saydam Enstitüsü var, oraya git dedi.
Çoğaltamadılar yani, oradan örnek alıyorlar. Sonra Ankara Tıp Fakültesi'ne gittim. Orada mikrobiyoloji bölümünde hocam çoğalttılar, aşı olarak verdiler. 2,5 senede falan benim suratım şahane oldu. Ondan sonra kaç kişiyi ben burada kurtardım bu olayda. Yıllar geçtikten sonra ne oldu biliyor musun hocam? O bölümü kapattılar. Hükümet baskısıyla bundan 50 sene önce. Aşıya özel bir ilaca mahkum ettiler insanları, çocukları.
Anladım.
Ve o ilaç psikolog filan önce bir muayene ediyorlar. Ondan sonra o ilacı kullanıyorsun. Yani ben yıllar önce bunu yaşadığım için hocam, biz kendimizi bazen küçük görüyoruz ama yani bazen de fazla dışarıya bağımlı olduğumuz zaman da bu işler yürümüyor. Yani bu benim yaşadığım bir olay ya. Biz bunu geçiriyorduk. Hem de ucuz, hem de bedava. Devlet yapıyordu. Bizi ilaca mahkum ettiler çocukları ve çok tehlikeli bir ilaç. Bakın altını çizerek söylüyorum. 55 sene evvelden bahsediyorum arkadaşlar. İyi bilir doktorlar. Benim suratımın fotoğrafını çektiler. Tedaviden önce, tedaviden sonra da işte bu çocuk bu halde aldık, bu halde getirdik diye koydular.
Yarım asır önce.
Niye biz de bulamayalım bazı şeyler? Evet abi. Evet abi. Refik Saydam Enstitüsü vardı. Kapatıldı. Ankara Tıp Fakültesi'nin o bölümü kapatıldı. Muhlis Özsanlar, Kemal Özsanlar. Yani bazen bakıyorum da üzülüyorum ya. Kendi kendimizi baltaladık yıllarca.
Doğru.
İşte maalesef bir takım para odakları kendi kendi amaçları
Ne büyük görelim ne küçük görelim.
Aynen.
doğrultusunda yönlendiriyorlar ve sağlık sektöründe de global anlamda enteresan işler oluyor.
Çok net bu anlattığım olay. Gelsin birileri bana anlatsın, bak ne derim.
Olmaz mı?
Birileri anlatsınlar.
Başta.
Peki bu koronada hocam al kalemi, yabancı yoksa hep beraberiz zaten <laughs> izleyicilerimizle. Kalem değerli hocam, o kalem. O kalemi nasıl korudum biliyor musun 77 gündür?
Tabii. Evet abi.
Herkes <laughs> o kaleme ilişti hocam.
Tav oluyor değil mi?
Şimdi bu korona sürecinde ekranda verelim. Burada da görüyoruz. Tabii ben onu göremiyorum. Ekranda şey yapmak lazım. Başakşehir'de Başkan Göksel Gümüşdağ hastalığı yendi. Takıma yapılan tüm testler negatif çıktı.
Evet.
Hemen şöyle belli başlı şöyle bir takımlara gezelim. Trabzonspor ve Sivasspor'da bir vakaya rastlanmadı. Onu hemen vurgulayalım. Yalnız Trabzonspor'da Obi Mikel ayrıldı bu salgın sürecinde.
Evet, evet, evet.
O gitti.
Yalnız benim aklıma bir şey takılıyor Ender Bilgin. Kusura bakma lafını kestim ama bugüne kadar hiçbir televizyonda, gazetelerde, hatta biz de yazmadık. Aklıma geldikçe acaba söylesem mi, söylemesem mi diyorum. Kafama takılıyor. Kimse yanlış anlamasın ama Onyekuru transferinde hatırlarsanız Onyekuru geldiğinde sıtma hastalığıyla geldi. Bir tedavi süreci geçerdi.
Evet, bir hastalığı vardı. Doğru hatırladım.
Yani ondan sonra işte Galatasaray'daki bu vakalarla ilişkisi var mı diyorum. Uzun süreli bir tedavi, şimdi sıtma ilacının koronada kullanılması, bunlarla bağlantısı var mı? Yani bilemiyorum bu nasıl bir şekilde oldu? İşte Trabzon'a mesela vakanın bulaşması bir İngiliz turistten olmuş. Bir İngiliz turist gelmiş, koca şehre bulaştırmış mesela.
Şehre.
Şu Allah'a şükür şu anda Trabzon'da ya da Anadolu'nun birçok şehrinde yok. Ama bir kişi, hani derler ya bir martı uçak düşürür diye. Öyle bulaştırabiliyor yani. İşte bir taziyeye gidiyor. Virüs aslında virüs taşıyor ama belirtisi olmayan biri 160 kişiye bulaştırabiliyor.
Olabiliyor tabii ama herhalde ilgili oradaki sağlık ekibi bununla ilgili çalışmasını yapmıştır.
O enteresan yani. Ya Onyekuru'yu
Yani o konuda
Ya
ölümden çevirdiler mesela. Onyekuru için başkan da söyledi.
biliyorum. Ama sıtma tarzı bir
Onyekuru çok tehlikeliydi.
ben Obi Mikel'in bu yüzden gittiğini düşünmüyorum Covid'den.
mikroptan bahsetmişlerdi.
Son maçlarda oynamıyordu.
Ha ben şunu...
Trabzonspor'da mı?
Kulübede bakıyordum televizyonda maç verildiğinde. Biz de işte Erman Hoca da bilir, oradan geçtik yani. Yani yüz ifadesinden bir memnuniyetsizlik var.
Ha ben
Bariz belli oluyordu, okunuyordu. Oynamıyor. Dedi ki oynamıyorum, benim burada ne işim var? Obi Mikel'im, kesildim. Ve de doğru, Abdülkadir Parmak son maçlarda oynamaya başladı, hatırlarsın. Ondan sonra işte Ndiaye oynuyordu, Sosa oynuyordu veya Guilherme, yani bu dördünden üçü oynuyordu genelde. Obi Mikel oynamıyordu. Doğru karar da bence.
ama
Onu da bahane bildi. Bana göre ondan gitti. Yani Covid'le ilgili bu kadar şimdi sağlık anlamında yapılan çok doğru işler var. Çok önemli sağlıkçılarımız var. Az önce size söylediniz. Hepsine teşekkür ederim. Hepsine Allah razı olsun. Hayatını kaybedenlere rahmet dileyelim. Sabahlara kadar çalışıyorlar bizler için. Şimdi böyle donanımlı sağlıkla ilgili yani bir ülkeden çıkıp git bir anda. Yani ben bunu yalnız
Adam ama o zaman da işin ayın 18'iydi. Daha o zaman bizim ne olduğumuz, onların ne olduğu belli değildi daha o zaman.
koronayla ilgisi yok bunun. Ben düşünmüyorum.
ben şunu söyleyeyim ama şu var, Kulüpler Birliği'nde de bu konuşuldu, dillendirildi. Çok iyi biliyorum. Hatta başkanlardan da teyitlidir. Bazı futbolcular mesela Güney Amerikalılar kendilerine bir lider seçiyorlar bu süreçte. Daha virüs böyle had safhaya ulaştığında böyle pik yapmadan önceki dönemde işte 5000 vakaların olduğu dönemlerde Güney Amerikalılar, Avrupalılar, Brezilyalılar kendilerine sözcü seçip hatta herkesin tanıdığı, çok sevdiği bir futbolcu Trabzonsporlu Sosa'yı arıyor.
Tabii tabii.
Bak diyor ki iş ciddiye biniyor.
Başka takımdan.
Başka takım hep arıyorlar birbirlerini bu süreçte.
Evet evet.
Yani güçlenmek için kaptanlar arıyorlar genelde. Kaptanlar kaptanları arıyor. Mesela Emre Belözoğlu'nun arayan da olmuş falan. Sağ olsun birçok oyuncu Sosa gibi, Emre gibi oyuncular hep dik durmuşlar.
Kulübümüz, başkanımız ne derse biz onu yaparız demişler. Ama bunun dışında işte yok oynamayalım, biz istemiyoruz, sahaya çıkmak istemiyoruz. Hatta bu süreçte o dönemlerde 5-6 kez konuştuğum Türk futbolunun çok büyük, çok değerli teknik direktörlerinden biri bana şunu söyledi. Futbolcularım 45 gündür evden dışarı çıkmıyor. İdmanlara başlayan takımlar var. Ben de başlamak istiyorum ama oyuncular bana aynen şunu söylüyorlar. Bırakın idmanları, biz evden bile dışarı çıkmak istemiyoruz. Ne zaman ki Bundesliga maçları başladı, o bize ışık tuttu, futbolcular cesaretlendi. Ondan sonra çatır çatır idman yapmaya başladılar. Evet. Ve bir yanda pozitif olan vakalar bile negatife döndü. Herkes oynamak istemeye başladı. Hatta Nihat Özdemir ne demişti Futbol Federasyonu Başkanı? 13 kulüp oynamak istiyor. Onun dışında oynamak istemeyen kulüpler var. O kulüplerin isimlerini de biliyorum, söylemeyeyim burada. Ama çok iletişime geçtiğim başkanlar, teknik direktörler oldu. Hatta panik yapan futbolcular oldu gerçekten. Futbolcuları örgütlemek isteyen başka yabancı futbolcular oldu o süreçte. Obi Mikel'in dediği gibi katılıyorum. Hem biraz korktu ama onun derdi korona değildi, başkaydı. Gitmesi de Trabzonspor'un yararına oldu ama sorun çözüldü. Ben burada Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'i dik duruşu nedeniyle, hatta Erman Hocam da yazdı, dik duruşu nedeniyle tebrik ediyorum. Çok zor bir süreci çok iyi idare etti. Oynayacağız kardeşim dedi. Çünkü emin ol Fenerbahçe'de resmi siteden açıkladı biliyorsun. Her türlü karara saygılıyız. İşte iptal edilsin, tescil edilsin, oynansın, biz hepsine varız dediği halde ki birçok kulüp var bunun dışında bunu isteyen vardı işte 5-6 kulüp daha. Hayır kardeşim oynayacağız dedi. İşte Trabzonspor'da lider olmasına rağmen durumu fırsata çevirmek istemedi. Ahmet Ağaoğlu der fırsatta hayır. Bu lig oynanacak, öyle bitecek. Bu şekilde bitemez.
Sahada oynansın, söylensin söyle.
Sahada oynansın. Ne güzel ortama geldik şu anda. Vakalar da bitti. İnşallah ki sakatlık olmaz. Erman Toroğlu'm da bilir. Futbol oynadığınız için ben bu süreçte çok sakatlık olacağını düşünüyorum.
Yalnız sahnenin önünde konuşanlar da arkada konuşanlar farklı.
İnşallah olmaz.
Ben bir kulüp başkanını arayıp, o aşağıdakilerden yani oynamayız diyenlerden daha yukarıdakilerden birisi ya siz oynamayın biz sizi destekleriz yürüyün diyeni biliyorum.
Evet.
Ama 2 gün sonra gazetelerde ya oynansın dediğini de biliyorum adamın. Adama dedim ki bunu ben söylersem ne olacağını biliyor musun? Sana sahip çıkmazlar dedim. Haklısın abi dedi.
<laughs> O süreçte çok şeyler oldu.
Yani millet arkadan ayrı oynuyor, önden ayrı oynuyorlar abi.
Oldu. Ender Bilgin de bu işin içinde biliyor. Ben de biliyorum. Çok konuştuk ettik ama Nihat Özdemir bu krizi çok iyi idare etti.
Çok.
Ben kendisine bu süreçte başarılı krizi idare ettiği için o Kulüpler Birliği'ndeki ateşli gerilimli tartışmalara rağmen onları ne derler böyle revize edip terapi edip 12 Haziran'a hazırlaması çok güzel oldu.
Küme düşmesin diyenler oldu ya. Küme düşme
Hem onu
Evet.
olmasın diyenler oldu.
yapıp hem onu yapıp
Ya o akıl
Ya
hem de düşme olayına o kararı almaları önemliydi.
tutulmasıydı zaten. Evet, tabii canım, küme düş.
Doğru karar aldı federasyon.
Tabii burada
doğru hocam.
Hem birinci de hem ikinci de doğru iş yaptılar.
başarılı oldu. Ne olursa olsun. Başarılı oldu.
Fransa ligler iptal etti mesela, bitirdi.
Ve
Şampiyonu ve düşme potasındaki takımları da belirledi. Oynat yani düşürdü. Bizde bir de oynanıyor, oynanmasına rağmen isteniyor. Hani lig iptal olur da hani düşünülür anlarım.
Ya hiç
Oynandığı halde düşmesin. Yani ne olacak?
aklı selim bir istek değildi o.
Ya Ender 4 tane takım şampiyonluğu oynayacak. 4 takım arasında 14 takım lay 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 antrenman falan bilmem ne yedek takım olacak iş mi ya?
Olacak iş mi ya?
işin doğasına aykırı ve kurallara aykırı.
Zaten ekonomik olarak şimdi Nihat Bey niye ligler oynansın diyor. Ekonomik olarak bitmiş durumda ya.
Tabii.
Dönemiyor.
Aynen.
Yayıncı kuruluş Mart ayında hak etişlere kulüplere ödemiyor.
Onun nedeni de belli biliyorsun.
Şimdi biliyorum, hepsi biliyorum ondan sonra
Onun nedenini de söyleyeyim. Sezon başında %25 bunlar avans aldıkları için o avansa sayın kardeşim dedi.
avansa sahipsin. Yani düşün bu halde kulüpler başka bir yani çaresi de yoktu. Nihat Bey de bunu doğru organize ederek başlattı.
Bu işin zaten gelecek sezona da yansıması olacak o ekonomik sıkıntı.
Yalnız şu konuda ben gezmeyi seven adamım.
Tabii.
Bu konuda şikayet de alıyorum. Mesela bugün bir yerde dediler ki hoca ya biz dediler 50 bin lirayla 60 bin lira arası yayıncı kuruluşa para verdik.
Mekan için mi diyorsun abi?
Evet, mekan için 50 bin lirayla 60 bin lira arası para verdik. Şimdi maçlar 9'da başlarsa biz saat 10'da kapanıyoruz. Nasıl olacak abi sen bunu bir anlatsana bana dedi birisi. Akşam söyleyeyim dedim. Düşünebiliyor musun miktarı?
Belki iade vermeleri gerekir o zaman.
Adamın yoksa iade de vermeyecekler. Nasıl olacak abi? Düşünebiliyor musun parayı? İade isterse adam diyecek ki maçları 7'ye koysunlar.
21'e çektiler hocam işte 21.45'ten.
Ama 21 ama saat 10'da dükkanı kapatıyorsun hocam.
Orada da bir düzenleme yapılabilir bak.
Benim evde yok mesela şey yok. Dekoder yok. Ben gelip burada seyredeceğim. Benim evde dekoder yok. Ben nerede seyredeceğim?
Sana bir güzellik yaparız hocam.
Almaya mecbur muyum?
<laughs> Hocam ama ne yapalım?
Almaya mecbur muyum? Değilim.
Bu işi yapıyorsak mesleğimiz gereği <laughs> ödedik de yani bu süreçte maç izlemeden.
Gidip bir yerde seyredebilirim. Seyrediyordum. Seyredip geliyordum. Seyredemeyeceğim. Şimdi bazı şeyleri kararlar alırken de biraz dikkatli olun. Tamam. Oynatalım. Çok güzel.
Oynatalım. Oynatalım.
Ben oynanmasından yanayım çünkü bu iş böyle olmaz, yürümez. Dönmesi lazım bu çarkın.
Tabii.
Hem parayı alacaksın hem çark dönmesin diyeceksin. Bazı teknik adamlar ve futbolcular işte sizin de mi konuştuğunuz gibi. Ondan sonra da maçı saat 9'da oynatırsan adam haftayım da eve mi gidecek abi? Bana anlatsanıza. Verdiği para 50 milyon 60 milyon arası beyler. Nasıl çözeceksiniz? Anlatın. Ha bizim maçları seyredecekler salı perşembe. Açık kanal mis gibi. Oh.
Evet, oralara bir takım düzenlemeler gerekiyor ya da yayıncı gerekirse belli oranda iade yapacak. Orada artık ticari olarak bir orta yolu bulacaklar.
Sevgili Ender, şunu da söyleyelim. Sayın Mustafa Cengiz, Galatasaray camiasına müjde verelim. Sayın Mustafa Cengiz ses kısıklığı olmasına rağmen çok geçmiş olsun.
Bu arada Mustafa Başkan'a buradan geçmiş olsun diyelim. Çok ciddi bir süreç yaşadı.
Kendisini çok severim. Gazeteci dostudur.
Ne zaman arasam, bilgi istesem transferler de dahil doğru bilgiyi veren tek kulüp başkanıdır kendisi. Teşekkür ediyorum. Acil şifalar diliyorum. Kendisi çok çok iyiye gidiyor. Sağlık durumu en kısa zamanda başkanlık koltuğuna oturacak.
Büyük geçmiş olsun.
Galatasaray camiası bu başkanın etrafında birleşsin. Böyle bir başkanı bir daha biraz zor bulurlar, öyle söyleyeyim. Yani çok uğraştılar bu başkanla.
Galatasaray Başkanı virüsü nereden kaptı acaba?
Tam işte oradaydık.
He?
Galatasaray'da şu ekrana şeyleri verin bir çocuklar arkadaşlar.
Virüsü dışarıdan mı kaptı, içeriden mi kaptı Galatasaray Başkanı virüsü?
Hocam Galatasaray Başkanı'nın ki virüs olayı değil.
Ya o bir şeyde oldu diyorlar ya.
Galatasaray Başkanı,
Onun
Biliyorum abi, benim
evet.
başka sorunu var.
virüsü orada.
Abdurrahim Albayrak söyledi.
Ben virüsü orada başka manada kullanıyorum.
Nerede kaptığını. Anladım.
Abi üzüntüden o hasta olursun hoca,
Tabii, tabii.
He.
üzüntüden. Ben büyük hastalıklara bakıyorum hep üzüntüden.
Kravatlılardan diyorsun.
Adam üzüntüden hasta yaptılar.
Evet.
Anladım hocam. Anladım.
Doğru, doğru.
Virüs içeride Galatasaray'da,
Doğru.
Şu Covid'le ilgili yazıları bitirelim.
dışarıda değil.
Fatih Terim, Abdurrahim Albayrak, Yusuf Günay. Bir de teknik ekipten bir personel de Galatasaray'da vardı. Herkes yendi. Testler, son testler negatif. Başakşehir'i vermiştik. Fenerbahçe ve Beşiktaş ne durumda? Trabzon ve Sivas'ta vaka yoktu. Fenerbahçe'de bir futbolcu, bir sağlık ekibinden personel, iki Samandıra çalışanı bu virüse yakalandı, koronavirüsü atlattılar. Orada da son testlerin tamamı negatif çıktı. Beşiktaş'a da bakarım. Ahmet Başkan, Ahmet Nur Çebi Başkan da koronavirüs pozitif çıkmıştı. Atlattı başkan. Ona da geçmiş olsun diyelim. Beşiktaş camiasına da. Testler negatif çıktı. Ha bu arada tabii Beşiktaş'ta Karius'la yollar ayrıldı. Elneny'nin de bir ihtar çektiği bilgisi var.
Parası ödendiği için ödeme yapıldı. Bu hafta oynayabilecek. Yani maçta
Elneny.
Tabii.
oynayacak, evet.
Evet.
Beşiktaş'la ilgili de şunu söyleyelim.
Ödemesi yapıldı.
Orhan Kaynar abimiz, ona da geçmiş olsun diyelim. İki tane çok önemli operasyon geçirdi bu ara. Tabii evde yatıyor. Bayağı ağır yani, kolay değildi geçirdiği operasyonlar. Buradan geçmiş olsun diyelim
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diyelim, evet.
Orhan abiye.
Ben konuşuyorum ya.
Ben de konuşuyorum.
Geçmiş olsun.
Oradan zaten
İyi, daha iyi.
İyi, durumu iyi, bayağı iyi, bayağı iyi.
Daha iyi, daha iyi.
şimdi daha iyi.
Ahmet
Daha iyi.
Ağrıları falan biraz
Bayağı iyi.
Akçan'a da o da
daha iyi.
Ahmet
Daha iyi.
bizim, evet.
Akçan sevgili yorumcumuz, o da bir
Evet.
Ahmet Akçan aynen. Ahmet Hocam da
Aynen. Çok
rahatsızlık
aynen.
geçmiş olsun.
Aynen.
geçirdi. Ona da buradan
Ara onunla da
Bypass
geçmiş olsun
konuştuk.
oldu.
diyelim.
Gayet iyi.
Bypass
O da
Gayet iyi.
oldu. O da iyi.
gayet iyi sporcu adamdır zaten.
Çok şükür. Çok şükür gayet iyi aynen.
O da dimdik ayakta. Şimdi arkadaşlarım bir yandan çok güzel burada sanal maçlarla ilgili stadyum görüntüleri verdiler. Sanalını bile özlemişiz ya hocam.
He?
Şimdi bak ekrandan arkadaşlar şöyle hop Rize Galatasaray stat görüntüsüyle güzel bir şey. 21'de maçlar. Göztepe Trabzon, Fenerbahçe Kayseri maçlarıyla başlayacak. Şöyle ilk haftaya bakınca Başakşehir Alanya. Zor maç vallahi, kolay iş değil. Beşiktaş Antalyaspor'u konuk ediyor. Galatasaray Rize deplasmanında.
Sürprizler haftası olacak 27. hafta.
Şimdi bu geri dönüş.
Benim öngörüm.
Şimdi tabii yaşamadık daha önce. Böyle papatya falı açar gibi olacak ama Almanya'da da enteresan sonuçlar oldu. Bol gollü maçlar oldu hocam. Şimdi tabii bir görüp bir bakmak lazım ama dediği
Deplasman takımları kazandı.
Deplasman
gibi
Yani
takımları için
deplasman
ilk
avantaj.
takımları kazandı.
Deplasman
22 maç
Seyircisiz.
takımları avantaj. Seyirci olmayınca deplasman takımlarına avantaj.
tabii ilk 22 maçta hocam 3 galibiyeti var ev sahibi takımların. Yani böyle bir yüzde şu, işte ligler duruncaya kadar Almanya'da yokmuş 22 maçlık öyle. Yani 22 maç oynanan maçta 3 tane ev sahibi takım kazanıyor.
Ya bu zaten kolay rastlanabilecek bir rakam değil.
Ve de genel yapı olarak oyun duruma mesela 55 dakika genelde oyunda topun kalma süreci Almanya'da. İşte bu koronadan sonra seyircisiz maçlarda 57 dakikaya çıkıyor. 2 dakika atıyor. Hayır, 54 dakikadan 57 dakikaya çıkıyor. 3 dakika daha fazla oynanıyor.
Yalnız golcüler
Vallahi ben bazı maçları seyrediyorum. Çatır çatır oynuyorlar abi.
Tabii.
çatır çatır oynuyorlar ama
Oynuyor.
İlk haftalarda hocam öyle onlar da tedirgindi. Şimdi rahatladı onlar da.
rahatladı ama mesela Lewandowski gibi böyle üst düzey golcüler, forvetler çok rahat pozisyona giriyorlar. Çok rahat vurduruyorlar. Özellikle dikkat ettim. Yani şimdi Charlotte gibi, ne bileyim Vedat Muriç gibi golcüler çok gol atabilir bu süreçte.
Temaslı oyun mu azaldı?
Biraz golcülere karşı bir iyi niyet mi var, sempati mi var bilmiyorum.
Falcao
Hani sakatlanmasın mı diyorlar. Ben izledim çünkü bir şekilde Bundesliga'nın elimden geldiğince maçlar izlemeye çalıştım. Ama
eski sertlik, korokor mücadele yok. Ben çok maç seyrediyorum.
Seyircinin dolmuşu yok Zeki.
aslında seyirci olmadığı için de biraz biraz sıkıntı oluyor.
Aynen.
Seyircinin dolmuşu baskısı yok.
Evet, olmayınca da
Seyircinin dolmuşu baskısı yok.
%100 katılıyorum.
He, bak o enteresan bir şey, doğru.
Hocam bak hocam Almanya 2.
%100 katılıyorum.
Liginde orada da maç seyrediyorum. Mesela Bundesliga'ya göre, 1. Lig'e göre daha korokor mücadeleler var. Çok enteresan. Yani düşün, daha büyük pasta tabii ki 1. Ligde. Şimdi 2.
Aslında ben sana söyleyeyim, bizde de öyle.
Ligde daha fazla korokor.
Bizde de öyle. Bizde birinci ligde ben bazen seyrediyorum, müthiş.
Tabii.
Tabii.
Süper Lig'den çok daha iyi mücadeleler oluyor abi. Çatır çutur.
Öyle.
Vallahi.
Öyle. Birincilikte çok temaslı oynanıyor işler.
Şimdi 27.
Zaten
haftada benim öngörüm şu: düşme hattındaki takımlar pozitif sonuçlar alacağını düşünüyorum. Şampiyonluğu oynayan takımların da daha sürpriz negatif sonuçlar alacağını düşünüyorum. Yani 27. hafta sezona sürprizler haftası olarak geçerse hiç şaşırmam. Çünkü bu süreçte gerçekten hani vakalar yüzünden idman erteleyen, çok fazla ikili mücadeleye girip idman yapamayan, idman sahası az olduğu için takımı üçe bölüp çalışan ki bir teknik direktörden dinledim. 2 saatlik idmanı bugün 6 saatte bitirdik dedi. Biz de bittik dedi. Yani düşünün.
bir de
Zeki. Şimdi var olduğu için Şeyler işte ikili mücadele, tekme, tokat bilmem ne, tükürmeyi görüyorlar yani. VAR görüyor. Neyi görmüyordu VAR? Küfür etmeyi, hakareti görmüyordu, duyamıyordu.
Penaltıyı da görmüyordu hocam. Bakayım.
Görüyorlar, görüyorlar VAR. İsterse görüyorlar. Neyi yapıyor muydu? Küfürleşmeyi, hakareti. Ağız okuma filan bu küfür etti diyorsun. Hadi şimdi küfür etsinler bakayım birbirlerine. Hadi etsinler.
Hocam bu süreçte ne olur biliyor musun?
Ne yankılanıyor ses ama.
1,5 metre
Tabii.
Üf.
Merhaba desen gitti.
1,5 metre hakeme yaklaşmayacaksın mesela. Ama öyle pozisyonlar olacak ki şimdi, çünkü şampiyonluk yarışı kızışıyor. Çok büyük bir para var ortada. Düşme hattı da var.
Bizde bazı hakemler 1,5 metre olayın içinde oluyor abi.
Burada hakem hata yapmazsa 1,5 metreyi bırak. Hakemin yakasına yapış kırmızı kart gören oyuncu bile olur hocam.
Göreceğiz.
Hocam fotomaçta yayınladık işte. Zekeriya Alp'in imzasıyla, MHK Başkanı'nın imzasıyla, Antetli Kağıt, Futbol Federasyonu'nun Antetli Kağıt'ıyla Nwakaeme'nin pozisyonu için ne diyor? Penaltı, sarı kart göstermeniz lazımdı. Hem VAR hakemlerini uyarıyor hem maçın hakemlerini uyarıyor yazıda ki onu önümüzdeki hafta getiririm ben size. Buradan bu hatadan daha öte bir şey diyor yani.